Sağlık dışında dövme yaptırma yasaklıyor. Sağlıkla ilgisi nedir onu ben bilmiyorum tabii. Ama Peygamberimiz onu yasaklıyor. Dövmeyi biliyorsunuz, derinin altına boya zerk etmekle oluşuyor. Onu ne yaparsanız yapın çıkaramıyorsunuz. Ancak ameliyatla çıkıyor. Bunu Peygamberimiz caiz görmüyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de ona dair ben şahsen tabii yeteri kadar inceleme yapmış değilim. Mutlaka bir bağlantısı vardır ama belki fıtratı bozma şeklinde de düşünülebilir. Peygamberimiz onu caiz görmüyor ama burada isterseniz bir şey var. Yani dövmeyle alakalı soranlar.
O bağlantıyla sorayım isterseniz.
Ha, sor.
Birkaç bağlantı var onda.
Hı.
İşte abdest konusu, hani dövme yaptırma ve abdest konusu.
Heh. Ben de onu diyecektim.
Bir de adetliyken <clears throat> saç boyanır mı diyorlar. İşte onda devamında da şey var. Hani adet dönemi bittikten sonra temizlenme faslında saçta boya olduğu için işte abdest geçerli olur mu gibi bir soru var.
Tamam. Güzel. Şimdi boya derinin altına zerk şey yapıyor, giriyor. Yani o çok ince bir tabaka altına girdiği için sanki üstündeymiş gibi gözüküyor.
Görünür.
Dolayısıyla o abdest alan bir kişi dövme yaptırmışsa diğer abdest alanlardan hiçbir farkı yok.
Yok.
Yani abdestle, gusle, dövmenin hiçbir manisi yok. Hiçbir engeli yok.
Yani dövme için sağlık.
Zaman zamanında yaptırmışsa şimdi onu ameliyatla çıkar da demeyiz.
Hı hı.
Ama yaptırmayanlara da yaptırma deriz. Peygamberimiz çünkü bunu yasaklamış. Gerçekten de bir heves olarak yaptırıyorsun, sonra çok çirkin bir şekilde oluyor.
Kanser, cilt kanseri yapıyor. Doktorlar o anlamda da uyarılar var.
Ha, doğrudur yani.
Evet.
Tamam.
Gelelim saç adet meselesi.
Boyasına, yani adetliyken saçı boyamanın hiçbir sakıncası yok. Boyayabilir. Onu yıkanırken de saçının boyasını temizlemesi hiç gerek yok. Hatta mesela hanımların biliyorsunuz saçları uzundur. Örerler de. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem örükleri çözmelerini bile istememiştir. Çözmeden saçların dibine su ulaştığı zaman kafi. Yani saçların dibine su ulaştı mı yeter. Boyalı olan saçların dibine de rahatlıkla su ulaşır.
Bu normal abdest için mi, gusül abdesti için?
Gusül abdestini kastediyor. Normal abdestte zaten problem yok ki.
Problem yok. Dörtte bir.